Ama niye tutturuyorlar?
Diyor, ameliyata götürecekler.
Ama bu, bunu götürmeyecekler mi?
Yok, arabayla götürüyorlar, onunla dönecek.
E ben sakat değilim ki.
Tamam, sen sakat değilsin ama Onunla daha rahat gidiyorsun diye.
Ben sakat değilim. Evet, bunu Tamam da ben sakat değilim ki.
Değilsin sen sakat. O sakatlar için değil zaten. Ameliyata gidenler için o. Tamam mı? Hadi gel.
Hastalarımızı
Buradan mı geçecek, oradan mı?
Buradan alalım.
Oradan in hadi Mustafa, in aşağıya oradan.
Buradan buradan.
Oradan oradan. Serumun oradan.
Burası daha yakın sana hem.
Terlikleri burada mı?
Terlikleri.
Şöyle.
Tak aç.
Geriye doğru yaslan, rahat edeceksin. Ayaklarını, ayaklarını koyar mısın? Tamam, gidelim. Çok geçmiş olsun.
Teşekkürler. Mustafa görüşürüz.
Görüşürüz.
Keyifli mi böyle gitmek? Mustafa. Keyifli.
Bay bay.
Geçmiş olsun.
Bekliyoruz seni.
Bekliyoruz seni. Arkada nasıl çıkıyor orayı keselim.